Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Rolex Up indikatörünü yine tanıtıyor olacağım. Kanalımıza abone olan kullanıcılarımız bu indikatörü fazlasıyla görüyorlar. Çünkü bizim en iyi premium indikatörümüz tamamen scalping odaklı ve otomatik bir şekilde bota bağlanabilen bir indikatör. İstediğiniz zaman diliminde kullanabiliyorsunuz. Yaptığı şey şu: ufak ufak karlar alarak bunu otomatik bir şekilde yaparak sizlere birden fazla coin'e botunuzu kurarak tamamen pasif gelir elde etmesi için oluşturulmuş bir indikatördür. Sizlerin gözü önünde rastgele coin'lere bakarak onlar da hangi performanslara yol açmış ve durumu ne, hepsine teker teker bakacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Sizler için ücretli veya ücretsiz bu şekilde işinize yarayabilecek indikatörler paylaşmaya her zaman devam ediyorum. Şu anda sizlere indikatör üzerinde herhangi bir yanıltıcı sonucun olmadığını gösterebilmek adına repaint testleri yapıyorum arkadaşlar. Bu test sayesinde indikatörün herhangi bir hata veya kusurunun olmadığını da sizler gözle görebileceksiniz. Bu indikatörümüz yaklaşık olarak iki yıldır sürekli geliştiriliyor. Eski videolarına da kanalımızın geçmiş videolarından bakabilirsiniz arkadaşlar. İndikatörün şu anda almış olduğu en son hal budur. Yapmış olduğumuz durum şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi birden fazla giriş sağlıyoruz. Burada birinci girişimizi yapmışız. Daha sonra ikincisini yapmışız. Görmüş olduğunuz mavi artı işaretleri bizlerin anlık olarak ortalamasının nerede olduğunu gösteriyor ve bizler bu mavi noktaların, mavi artı işaretlerinin üzerinde bir yüzdeyle kazanç elde ettiğimiz zaman işlemden çıkmış oluyoruz. Aynı zamanda trend dönüşümlerinde stop oluyoruz arkadaşlar. Trend dönüşümü dediğimiz olayda şu anda görmüş olduğunuz gibi short trend geldi. Long'dan short'a döndüğü zaman da ne oluyor? Stop olmuş oluyoruz. Kademeli almanın avantajı olarak şu var arkadaşlar. Giriş yerimiz burasıydı. Buradan buraya stop olsaydık eğer yüzdemiz yüksek olacaktı. Fakat daha sonra yine ortalamayı düşürdüğümüz için stoplarımızın yüzdesi de düşüyor arkadaşlar. Kademeli aldığımız için almış olduğumuz toplam paraya göre karımızı ve zararımızı bu şekilde yapabiliyoruz. Bununla ilgili de herhangi bir endişeleneceğiniz bir durum yok. Çünkü indikatörün tamamen ayarları, ayarları tamamen özelleştirilebilir bir şekilde burada kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ciddi anlamda trendi tutturduğu zaman yatay trend olsa dahi iyi paralar kazandırdığı için bu tarz stoplarda da herhangi bir problem yaşamıyoruz. Sizlere indikatörün artılarını ve eksilerini bu videoda tamamen göstermeye çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince ki daha sonra herhangi bir sürprizle karşılaşmamanız adına bu gerçekten çok önemli. İndikatöre nasıl ulaşabilirsiniz? Videonun açıklamalar kısmında veyahut kartlara yine çıkmıştır muhtemelen. İnternet sitemizin adresi var. Oraya tıkladığınızda bu indikatörün detaylı tüm tanıtımını görebilirsiniz veya canlı destek üzerinden de ben ve arkadaşlarıma indikatör hakkında soru sorup oradan indikatörü satın alabilirsiniz arkadaşlar.
Yine sizler için bu tarz indikatörler paylaşmaya da YouTube kanalımız üzerinden devam ediyoruz. Şimdi trendi tutturmaktan kastım ne? Görmüş olduğunuz gibi burada bir long trendi var. Örnek veriyorum, böyle bir sistem kurmaya kurma gibi bir düşünceniz var. Alarmları da şu şekilde göstereyim. Tricomas veya Wunderbit aracılığıyla arkadaşlar indikatörümüzü kurabiliyoruz. Burada e, giriş ve kademe, stop loss gibi bazı bölümler var. İndikatörümüzü birden fazla bota kurduğumuz zaman gayet güzel sonuçlar alabiliyoruz. Ve burada trend dönüşümünüzü kısa tuttuğunuz zaman kaldıraçlı kullanıma da gayet uygun. Birden fazla coin'i kur, kurabilirsiniz yine kaldıraçlı bir şekilde. Örnek veriyorum, burada bir short durumu olmuş. Bakın aşağı doğru bir yönelim olmasa dahi, yani short düşüş olmasa dahi kademeli aldığımız için indikatör bizlere her türlü para kazandırmaya devam ediyor arkadaşlar. Short bir yazar, birinci girişimiz burası. Buradan kar alıp çıkmışız. Bu işlemde üç tane kademe açmış. İlk işleme göre fiyat yukarı doğru çıkmış. Alımlarımız devam ettiği için ilk düşüşte hemen paramızı alıp çıkıyoruz. Buradaki ana püf nokta şu. Karımızı çok düşük tutuyoruz ki işlemlerden hızlı bir şekilde çıkalım. Bunun da avantajı şu: çok fazla işleme girdiği için rahatlıkla düşük kar marjlarını da alıp paramızı ufak ufak büyütmek tamamen amacımız. Bu şekilde de görmüş olduğunuz gibi zaten long trendine geçtiği zaman da döktürmüş. Aynı zamanda trailing ekleyebilirsiniz bu indikatörü Tricomas aracılığıyla, o şekilde de yine kullanımlarınızı yapabilirsiniz. Herhangi bir şekilde rastgele coinleri seçiyorum arkadaşlar. Rastgele coinler üzerinden sizlere göstermeye çalışıyorum. Normalde bu tarz indikatör tanıtımı yapan YouTube kanalları belirli coinler üzerinden belirli durumlarda sizlere göstermeler yapar. Ben sadece ve sadece sizlerin işinize yarayabileceği indikatörleri kullanmanız için bu indikatörde herhangi bir metrik olmadan sizlere rastgele coinler üzerinden yine repaint testlerinde detaylı bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. İndikatörümüzün kullanımı gayet basit. Dediğim gibi tamamen otomatik bir şekilde bota bağlayabiliyorsunuz. Bir de şu anda bir kampanyamız var. Eğer bu indikatörü almayı düşünürseniz yanında bizim Rocco indikatörümüz var. Rocco indikatörüyle beraber satın alıyorsunuz. Yani e, Rolling Long Pass diyoruz biz buna. İçerisinde bizim kendi indikatörlerimizin bulunduğu bir e, set almış oluyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bütün indikatörlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunların hepsini kullanım hakkı kazanıyorsunuz. Hepsini kullanabiliyorsunuz. İsterseniz birleştirebiliyorsunuz. İsterseniz ayrı ayrı da kullanabiliyorsunuz. İnternet sitemizde bu konu hakkında ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim sizlere anlatacaklarım bu şekildeydi. Eğer sizlerin bir sorusu olursa veyahut farklı bir durum olursa belirtmek istediğiniz durumlar için yine e, örnek veriyorum bir indikatör yaptırmak isterseniz veya farklı bir durum olur. Yine aynı şekilde internet sitemiz üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz ki bildiğiniz üzere veyahut abonemiz değilseniz de YouTube geçmişimizden bakabilirsiniz. Sizlerin bana önerdiği indikatörlere kodlama yapıyorum ve bunları sizlere ücretsiz bir şekilde sunuyorum.
E, bu şekilde kademeli D C A alım kodlaması yaptığım indikatörler var. Normal al sat kodlaması yaptığım indikatörler var. Bunları sizin için bota bağlanabilir bir şekilde hazırlıyorum. O yüzden yapmanız gereken tek şey YouTube videolarımıza bakmak, abone olup bildirimleri açmak ve internet sitemiz üzerinden bana isteklerinizi yöneltmeniz. Müsait olduğum zamanlarda sizlerin isteklerine göre indikatör kodlamaları yapıyorum ve sizlere bu yönde geliştirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda videonun açıklama kısmında da yine Udemy eğitimimiz var. Orada da o eğitim içerisinde de sizlere eğitim amaçlı dört veya beş indikatörümüz var. Tam hatırlamıyorum çünkü iki buçuk üç yıl önce çekmiştim o eğitimi. Oradan da o eğitimin zaten ücreti çok düşük. Eğitimi satın alıp indikatör içerisinde, e, alıştırmalar yapıp yine o indikatörleri de bota bağlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. İsterseniz şöyle son kez, e, şöyle popüler coinlerden bir tanesine denk getirmeye çalışayım. Mesela şöyle Solana var. Solana'ya bakalım istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Solana'da şu anda düşüş trendinin olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Aynı zamanda bildirmem gereken bir durum var. Her trend dönüşümünde mutlaka şu stop loss yazısını görürsünüz. Görmüş olduğunuz gibi burada herhangi bir işlemde değiliz. Fakat yine de stop loss yazısı çıkıyor. Bu çok normal. Herhangi bir işlem olsa da olmasa da bu, e, parametreyi kapatmak için mutlaka bu, e, label'ın çıkması gerekiyor arkadaşlar. Burada bunu gördüğünüzde stop olduğunuz anlamına gelmiyor. Bunu da bildirmek istedim. Bu işler biraz karmaşık ama işin içine girince çok daha keyifli oluyor arkadaşlar. Bazen indikatörde örnek veriyorum, hesaplama hatası olduğu durumlar oluyor. Görmüş olduğunuz gibi mavi artımız, yani ortalamamız bu şekilde çoktan yüzde sıfır nokta yirmi beşlik karını alıp çık-, çıkacağı bir durum, e, var burada görmüş olduğunuz gibi. Fakat dediğim gibi indikatörün hesaplama hatası yüzünden bu tarz durumlar olabiliyor. Çok yoğun işlemler olduğunda bu tarz, e, şeyler görmemiz çok normal. O yüzden dediğim gibi herhangi bir hesaplama hatası olmaması için Trikomas'tan kendi kar yüzdemizi koyuyoruz ve bu tarz durumlarda asla herhangi bir zarara veyahut farklı bir durumla karşılaşmıyoruz. Bir sonraki videonun gelmesini istiyorsanız bu konu hakkında yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.